Acımız hiçbir zaman azalmayacak ama paylaşacağız. O yüzden ilk sözü ben e, Hatayspor Yardımcı Antrenörü e, Sayın Ekrem Ekşioğlu'na vermek istiyorum. E, paylaşalım lütfen.
Öncelikle teşekkür ederim. Ee, şu anda aranızda kendi mucizesini yaşamış bir bir insan olarak, bir Türk vatandaşı olarak ve aynı zamanda burada benimle yaklaşık aynı kaderi paylaşmış hoca arkadaşlarım ve futbolcu kardeşlerimle buradayız. Ee, öncelikle şunu da söyleyeyim. Çok kayıplarımız oldu. Tanıdığımız, tanımadığımız ama Taner Savut abimizi, Christian Atsu'yu, sevgili kardeşimizi, Malzemeci Onur kardeşimizi, Suzan kardeşimizi e, ve belki adını daha söyleyemeyeceğim. Çok sevdiğimiz, tanıdığımız insanı kaybettik. Allah'tan onlara rahmet diliyorum. Tüm e, kayıplarımız için rahmet diliyorum. E, kendi mucizemi yaşadım. Burada herkesin bir hikayesi var. Buradaki arkadaşlarımın bir hikayesi var. Ben yedi katlı bir binadan, e, binamız çöktü. Gökhan Hoca ile benim ev arkadaşım. Onunla beraber biz yedi katlı bir binadan e, sağ salim çıkabildik. Bugün şu anda burada olabilmem gerçekten bir mucize. E, kıyamet günü yaşananları anlatılır, hep anlatılır ve yani biz o anı yaşadığımızı hissediyoruz. Çünkü o çıktığımız andan itibaren yaşadığımız süreç, o yaşanan sarsıntıyı, yardımçılıklarını, kendi yaşadıklarımı, arkadaşlarımın yaşadıklarını unutamayacağım ömrüm boyunca. Ama tabii herkesin bir hikayesi var. Burada e, arkadaşlarım da anlatırlar. Ruben Ribeiro'nun kurtulma hikayesini Erci arkadaşım anlatsın. Onun üzerine atlayarak kurtulmuş. Birinci kattan, ikinci kattan, evin üzerinden Burak kardeşimle beraber. Osman hocamın hikayesi, o da kendisi anlatır size yine inanılmaz hikayeler. E, ama şunu söylemek istiyorum. Bizim bir an önce, ki görüyorum ki ülkemizin de şu anda dört bir yanında, aynı zamanda dünyanın dört bir yanından da kötü günde çok ciddi destek geldi. Çok ciddi bir arada olabildik. Temennim iyi günde de bir arada iyi günde de bir arada olabilmemiz. Yani bizim e, bu birlikteliği yakalamamız için, bu iklimi yakalamamız için böyle büyük felaketlere ihtiyacımız yok. Bir an önce bölgenin, özellikle öncelikle Hatay diyorum ben. Hatay, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi onun şahsi meselesi ama görüyorum artık tüm Türkiye'nin şahsi meselesi. Ama şunu da unutmayalım. Malatya'da bizim, Diyarbakır'da bizim, Adıyaman'da bizim, Maraş'ta bizim, Osmaniye'de depremi yaşayan her yer bizim ve bizim bu bölgeyi, yaraları acilen sarmamız gerekiyor. Sarmaya devam etmemiz gerekiyor ve sadece burada yaşadıklarımızla değil, e, uzun vadede yapabileceğimiz ve bundan sonra da bu tür felaketlerin önlemini alarak hareket edebilmemizi temenni ediyorum, diliyorum. Ee, yani gerçekten yaşananlar çok zor. Ee, orada biz ertesi gün, daha doğrusu olayın olduğu sabah artık işte sevgili Volkan hocamızın, sevgili eşi Zeynep Demirel'in insanüstü çabalarıyla biz sesimizi duyurabildik. Daha sonrasında e, şu anda görüyorum ki şehre çok ciddi yardımla geldi ama e, bazı şeyleri anlatamıyorum. Çünkü gerçekten yaşanmışlıklar çok farklı. Yani bir şehir düşünün, bir tepeden bir şehre baktığınızı düşünün ve o şehrin artık ya orada olmadığını düşünün. Biz bunun içinde yaşadık. Orada insanların, insanlara yardım edememenin ne olduğunu gördük. Yardım etmek istemenize rağmen edememenizi, kendi canınızı bazen düşünmeniz gerektiğini gördük. Ee, ve böyle bir felaketin tekrar yaşanılmamasını hiç kimsenin ama sadece kendi ülkemin vatandaşlarımın değil, dünyada hiç kimsenin yaşamamasını temenni ediyorum, diliyorum. Ee, dediğim gibi bu iklimin devam edebilmesi. Şu anda görüyorum futbolun birleştirici özelliği, yönünü görüyoruz. Futbol o bölgeyi kalkındıracak bir şey. Her zaman öyle bir birliktelik sağladığımızda her zaman e, futbolun insanlara o verdiği coşkuyu tekrar yakalayabilmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, tekrar teşekkür ediyorum bize bu imkanı verdiğiniz için de sağ olun.
Acımız çok büyük. Felaketin başından beri amacımız bütün renkleri altında birleşmekti. Yani hiçbir renk ayırt etmeksizin kırmızı beyaz bayrağın altında birleşmekti ve bunu da e, felaketin ilk gününden beri başardığımızı düşünüyorum. E, Galatasaray'ın oyuncularından Mata'ya sözü vermek istiyorum ben. Bir süredir Türkiye'de yaşıyor kendisi. Onun da duygu ve düşüncelerini almak istiyorum.
İyi akşamlar. Uh, first of all, I would like to send my love and my condolences to, to all those affected by, by this horrible tragedy. Um, I think we all know the importance of football in society, the power of football financially, emotionally. So well done to the whole Turkish football family for organizing this event. I'm here, we are here representing Galatasaray, but it's so nice to see so many players, so many coaches, presidents from, from every club. So uh, well done, and uh, we hope to raise so much, so many funds for, for those who need it. I think um, all we can do is try our best to, to bring this country uh, to what they deserve, which is happiness. I'm so thankful to the people of Turkey since, since I arrived. They show me love, and I am amazed by their strength, uh, their generosity, their solidarity, and they deserve to be happy. So hopefully um, better times will come, and I'm sure that uh, with this unity, with this strength, uh, we all can achieve it.
Evet, şimdi depremin acısını en yakından e, hisseden, çok yakından yaşayan Adekugbe'ye sözü vermek istiyorum. E, çok zorlu saatlerde, çok zorlu günlerdi onun için. E, Christian Atsu'yla da e, birlikteydi. E, Christian Atsu'dan da son zamana kadar ümit kesilmemişti değerli izleyenler. Hem hislerini e, hem de bizimle paylaşmak istediklerini rica ediyoruz kendisinden.
Um, good evening, everybody. Um, it's uh, difficult to express how I feel emotionally. Um, I feel a lot of pain for my, my family and my friends who have experienced such tragedy. Um, Hatay is a place that I've grown to love, that many people have taken me in and welcomed me in. And it's difficult to, to feel their pain, and I'm just grateful for the federation and for all the players and coaches and everybody coming together to help bring awareness to the situation, and also with their contributions and their donations. And I encourage everyone to, to give what their heart desires. Um, this is something unimaginable. It's something no one would expect, and many people are, are going through a lot of pain. I cannot speak for them, but I can only express how I feel, and many people are suffering. Many people have lost everything, and like Juan said, it's amazing how football can bring everyone together, and at this moment in time, it's even more important that we all help each other. Turkey is a nation that is strong. It's a nation that brings everyone in together, and I hope that we can continue with this and we can ra- raise as much as money as possible and help the people who need it most. And, and, uh, I hope we all find peace during this difficult time.
Şimdi hem Adekugbe'nin yaşadıklarını aktaralım rica edeyim. Hem de Mata'nın da aynı zamanda hislerini tercüme etmemizi rica edelim.
Adekugbe, öncelikle iyi akşamlar. Ee, neler hissettiğimi anlatmak benim için çok zor. Ee, orada ailem diyebileceğim arkadaşlarımı, dostlarımı kaybettim. Ama ilk andan beri e, tek vücut olan bir millet var burada. Bize çok destek oldular. T F F'ye teşekkür ederim. Tüm futbol camiasına teşekkür ederim. Kim ne kadar yardımcı olabiliyorsa elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. E, birçok insan acı çekiyor burada. E, Juan'ın da dediği gibi tek vücut olan e, inanılmaz bir millet. E, Türkiye çok güçlü ve birlikte daha güçlü olacağımıza inanıyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Juan Mata, e, öncelikle e, iyi akşamlar dilemek istiyorum. Herkese başsağlığı dileklerimi iletiyorum. E, futbolun gücü gerçekten çok büyük, finansal ve duygusal açıdan. E, ben burada Galatasaray'ı temsil ediyorum. Fakat e, buradan birçok kulüpten hocalar, oyuncular da var, bir aradalar. Birlikte olmaya devam ediyoruz. Birlikte olmaları, burada tek vücut olmaları gerçekten e, inanılmaz bir şey. E, ve buradan çok teşekkür ediyorum bu imkanı bize tanıdıkları için.
Erce, Ekrem Ekşioğlu da bahsetti. E, olayın içindeydin, durumun içindeydin, çok büyük acılar yaşadın e, ve yansımaları da her zaman hepimizin hayatında olacak ama sende de bir başka olacak. Onu da hissedebiliyoruz hepimiz. Neler paylaşmak istersin bizimle?
Yani e, gerçekten çok zorluydu bizlerim bizler için. E, çok ciddi kayıplarımız var. Yani bir şehre gittiğinizde her zaman o şehri sahiplenmek zorundasınız. Çünkü sizin eviniz artık orası oluyor ve evinize her zaman sahip çıkmak zorundasınız. O gün de bildiğiniz üzere üç puan almıştık ve Atsu arkadaşımız, abimiz golü de atmıştı. Tüm stat hep beraber çok sevinmiştik. Böyle bir şeyin gerçekten başımıza geleceğini aklımızın ucundan bile geçirmezdik. Gerçekten e, tüm Türk milletinin başı sağ olsun. Tabii ki de biz o sırada sadece bizde olduğunu düşünmüştük ama e, ne yazık ki birçok şehrimizde bizler gibi çok fazla etkilenmişti. Yani gerçekten e, diyeceklerimi bilmiyorum çünkü e, yani ne desek her şey boş. Çünkü çok çok fazla kayıp verdik ee, ama e, en azından millet olarak tek yumruk olduk ve bunun bir şekilde üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Tek ricam oradaki insanları hiçbir zaman unutmayalım ve e, çok daha fazla önlem alalım ki onlar bizlerin yaşadıklarını yaşamasınlar. Biz buradayız, şanslıyız, yanınızdayız. Hepimiz ailelerimize kavuştuk. Ama bizler kadar şanslı olamayan insanlar var. Gerçekten konuştukça daha kötü hissediyorum. Bazen beş dakika iyiyim, on dakika kötüyüm. Kafam gidip geliyor. Ee, düşündükçe insan daha kötü oluyor. Ee, dediğim gibi o insanları hiçbir zaman orada unutmayalım. Her zaman bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl her zaman onlara destek verelim ve gereken dersleri çıkaralım ki bu millet bir daha böyle bir acı yaşamasın. Hiçbir insan böyle bir acı yaşamasın. Çünkü gerçekten e, kaldırılabilecek cinsten değil. Yani e, son olarak kalbimin bir kısmı Hatay'da kaldı. Üzgünüm ama maalesef orada kaldı. Bu kadar, teşekkür ederim.
Hiçbir zaman unutmayacağız Erce. Ee, Osman Hocam, Osman Ateş Hocam, e, mutlaka e, paylaştıklarınız, anlattıklarınız acınızı anlatmaya yetmeyecek. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama ben sözü size bırakmak istiyorum.
<clears throat> Öncelikle Hatay'da ve çevre illerde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza ülkemiz adına başı sağ olsun diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Gerçekten bu yüzyılın felaketi olarak anılan bu olayda yaralarımızın çabucak sarılmasını, ülkemizde elinden gelen imkanlar dahilinde kim her nasıl yardım yapabiliyorsa yapmasını rica ediyorum. Gerçekten çok kötü durumda oralar. Volkan hocamız zaten bunu ilk dile getirenlerden birisiydi. Hatay yok olmuş durumda. Ben de Rönesans Residence'dan kurtulanlardan, şanslı bir şekilde kurtulanlardan birisiyim. yedinci kattan aşağıya ayaklarımın üzerine düşen, bebeğimle beraber düşen birisiyim. on altı aylık bebeğim ve yanımda eşim vardı. Buradan şükürler olsun ki sağlam kurtulabildim. Ama tabii sekiz dokuz saatimi burada harcadım. sekiz dokuz saatte hayatım gerçekten derler film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Ee, Aslında en başta ölümü kabul etmiştim ama beni belki de hayata bağlayan o anda eşimin ve çocuğumun yanımda olması, onların bana vermiş olduğu güçle gerçekten sırtımla, elimle duvarları kırarak e, eşimin bilincini yitirmiş bir şekilde karşıma çıkmasıyla, hipotermiye girmiş bir şekilde karşıma çıkmasıyla, bana vermiş olduğu güçle belki de gerçekten tül perdelere sararak onları yukarılara taşıdım. Allah bana o gücü verdi ya da çok büyük bir şanslı bir şekilde oradan kurtulanlar arasındayım. Christian Atsu ve Christian Atsu kardeşim, Taner Savut abimiz de aynı şekilde benim üst katımda bulunuyorlardı. Onların mekanı cennet olsun. Gerçekten düşündükçe insan işin içinden çıkamıyor. Çok acı verici, çok zor bir durum bizler için. Hatay'da bulunan arkadaşlarımız için, teknik ekip, futbolcular için gerçekten çok zor bir durum. Bir gün öncesinde maçtasınız. Bunun mutluluğuyla kutlamalar yapıyorsunuz. üç saat sonrasında böyle bir olayla karşılaşıyorsunuz. Gerçekten çok zor. Ee, biz şu an şanslı bir şekilde buradayız. Şükürler olsun. Ama orada şu anda çadırlarda barınma desteği bekleyen, ekonomik destek bekleyen binlerce insan var. Ee, ülkemiz vatandaşlarından duyarlı bir şekilde lütfen ellerinden gelen yardım yapmasını diliyorum. Ee, teşekkürler. Daha konuşulacak çok şey var tabii ama e, zamanda almadan çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Dediğiniz gibi konuşulacak çok şey var. Deprem felaketlerinin ardından kalbi Türkiye için atan, vatanımız için atan herkes burada, hep birlikteyiz. Sözü Acun Ilıcalı'ya bırakıyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz değerli futbolcu kardeşlerimize. O güzel sözlerinden ötürü yabancı futbolcularımıza da yine kalplerimizi yolluyoruz.